Hem maddi hem manevi yönetim kurulundaki arkadaşlarım ile beraber gecemizi gündüzümüze katarak Tekirdağspor için çalışıyoruz. Başarılı olup olmadığımız tartışılabilir. Ama hem benim hem yönetim kurulundaki arkadaşlarımın verdiği emekleri kimse görmezden gelmesin. 2024-2025 sezonumuzu bugün itibariyle açıyoruz. Birlik ve beraberlik olduğu takdirde başarı kendiliğinden gelecektir. Tekirdağ sporumuzu yalnız bırakmayan başta yönetim kurulu arkadaşlarım olmak üzere Volkan Nallar'a, Candan Yüceer, bu sezon aramıza yeni katılan ve maddi manevi desteklerini esirgemeyen Mehmet Sıddık Demir'e, Köfteci Sergen kardeşimize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Tekirdağspor var. Hep birlikte Tekirdağ sporumuzu hak ettiği yere getireceğimize bizler inandık. Sizler de inanın. Volkan Başkanım, bize tam destek. Tekirdağ sporumuz bu sene 3. Ligde olacak inşallah.
Bu mücadelede siz değerli büyüklerimizi yanımızda görmek bizlere güç verecektir. Açılışımıza geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Bugün Tekirdağspor'un sezona başlayacağı günün öncesinde hep beraber bir araya geldik. Gönül isterdi. Pardon, AK Parti ilçe başkanımız da burada. Onu görmemiştim, kusura bakma. Başkanım arkalardasın ama bak yakaladım seni. Sen de hoş geldin başkanım. Bugün herkes burada. Tekirdağspor'un başarı sağlayabilmesi için herkesin bir arada olması gerekiyor. Bence Tekirdağspor kesinlikle siyasete alet edilmemeli. Çünkü siyasetin içinde olduğu bir futbol maalesef başarı sağlamıyor. Bizim dönemimizde Mustafa Aydoğdu Başkanımın döneminde başkanımız hepimiz farklı siyasi partilerden ama Tekirdağspor için kenetlenmiştik ve başarı gelmişti.
Ben burada şu anda sahnede onu görüyorum baktığım zaman. Ekrem Başkan uzun bir zamandan beri ben de kulüp başkanlığı yaptım, bilirim derdini. Tekirdağspor her zaman para lazımdır. Tekirdağspor'un hiçbir geliri yok. Her gün 30 tane pehlivana bakmak da zor. Ekrem Başkan 2 yıl boyunca kendi başına arkadaşlarıyla beraber yönetimde bayağı bir mücadele etti ama şimdi hep beraber bir arada sağ olsun Mehmet Sıddık'a, herkese çok teşekkür ediyorum destek verenlere. Bizimle beraber olup Ekrem'i yalnız bırakmayan herkese çok teşekkür ediyorum buradan tekrar. Başkanım, Tekirdağspor'un dediğim gibi başarı elde etmesi için herkesin bir arada olması gerekiyor ama başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Hanım, çünkü güç Büyükşehir Belediyesi'nde. Biz de üstümüze düşene ikimiz birlikte inşallah Tekirdağspor'u yapacağız. Bir kere herkesin bilmesi gereken bir şey var. Bu takım 11 ilçenin takımı. Tekirdağspor büyük bir marka. Marka olduğu burada 55-60 sene önce sahalarda futbol oynayan insanlar buradalar. Bu sene kaçıncı yıl dönümümüz? 55. mi 56. mı? 57. yıl dönümümüz. 50 yıl önce bu sahalarda koşturan büyüklerimiz burada. Başka hiçbir kulüp bunu Trakya'da yaşamadı. Bal Ligi'nde Tekirdağspor'u tutmamamız lazım diye düşünüyorum. İnşallah bu yıl hocamız ve teknik ekibimiz, yeni futbolcu kardeşlerimizle birlikte biz de üstümüze düşeni yapacağız ama memleketin durumu ortada. Tasarruf tedbirleri diye bir tedbir var biliyorsunuz belediyelerin başında. Maalesef spor kulüplerine çok ciddi desteklerde bulunabilme şansımız yok ama biz maddi ve manevi olarak başkanım her zaman senin yanında olacağız, kulübün yanında olacağız. Tekirdağspor'u tekrar 3. lige çıkartacağız. Olmadı yine İlhami abiye gideceğiz, bir ara gitmiştik. <laughs> Yine gidebiliriz yani. Ben heyecanlanıyorum bu sahneye çıktığımda sarı siyah gördüğüm zaman. Taraftar kardeşlerim bir fotoğraf çekelim dediler. Çok deplasmana gideceğiz hep beraber. Gitmediğimiz deplasman kalmadı. Van'a da gittik, Cizre'ye de gittik, Diyarbakır'a da gittik. Ben de belediye başkanı olarak sizden bütün deplasmanlara gelmeye çalışacağım. Başka türlü stres atamayacağız çünkü. Hep beraber tribünde fotoğrafımızı vereceğiz. Herkese çok teşekkür ediyorum sabırla beni dinlediğiniz için. Ben merhum annemin dayısı, ailemizin büyüğü Yaşar Kaptan Çebi'yi de anmak istiyorum. Böyle bir tesisin yapımında memlekete böyle bir hizmet sunduğu için Çebi ailesine çok teşekkür ediyorum. Zaten şampiyonlukta da bize ciddi anlamda sponsorlukları vardı. O yüzden adını görünce duygulandım. Başkanım bu adı burada değil de şu yolun kenarına bir totemle, büyük bir totemle Yaşar amcanın adını koyarsak ruhu da şad olur diye düşünüyorum. Tekrardan mekanı cennet olsun diyorum.
Elbette bir sezon açılışı için buradayız ama sadece bizim için bu bir 2024-2025 sezon açılışı değil. Bundan daha fazlası, daha çoğu bizim gururumuz, aşkımız, sevdamız Sarı siyah için burada hep beraberiz, bir aradayız. Yaşasın Tekirdağspor diyorum. Elbette birçok spor kulübümüz var değil mi? Her birinin başarısı bizim başarımız, gururumuz. Ama adımızı taşıyan, Tekirdağ her yerde temsil eden Tekirdağ Spor'un başarısı elbette bizim için çok kıymetli, çok önemli. Tabii bu yola çıkarken zorlu bir yol bu. Sevgili başkanım anlattı. Binalar lazım, stadlar lazım, değil mi? Antrenmanlar lazım, ekonomik güç lazım, destek lazım. Ama bunlardan hepsinden daha önemli olan bir gönül desteği lazım. Güç birliği lazım. Adanmışlık lazım, inanmışlık lazım. İşte bugün burada olduğumuz gibi bir arada olmamız lazım. İşte onu olursak elbette sıfatlarımız var. Ben bugün Büyükşehir Belediye Başkanı olarak elbette karşınızdayım ama her şeyden öte bir Tekirdağlı olarak, Tekirdağ spor sevdalısı olarak buradayım. Ve diyorum ki Tekirdağ bu sezon inşallah şampiyon olacak, öyle mi? Bu kadar mı? Ama bu başarı için hepimizin desteğine ihtiyacı var kulübümüzün, sporcularımızın. Bu sadece ekonomik değil. Maçlara destek olmak lazım. Taraftar olarak orada o motivasyonu sağlamamız lazım. Tekirdağ'ın adını herkese duyurmamız lazım. İşte Tekirdağ Spor inşallah bu süreçte bunu sağlayacak. Bizler de bu yola çıkarken bir söz verdik. Dedik ki maddi manevi sporcularımızın, kulüplerimizin, ister amatör olsun, ister bireysel sporlarımız olsun yanındayız. Gerek fiziksel mekanlar noktasında, gerek nakdi destekler noktasında, gerek sporcu destekleri noktasında elimizden geldiğimizce, gücümüz yettiğince. Sevgili Volkan Başkan tasarruf tedbirleri dedi ama aşar herhalde onları, değil mi? Evet, hep beraber inşallah tasarruf tedbirlerini de açacağız, diğer şeyleri de açacağız. İnşallah Tekirdağ'ımızı, Tekirdağ sporumuzu şampiyon yapacağız diyorum. Biz bu yolda her zaman yanındayız. Hep beraberiz. Haydi Tekirdağ diyorum. Tekirdağ Spor için el ele, omuz omuza olma vakti. Hayırlı uğurlu olsun sezonumuz. Başarılar diliyorum.
Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Şey yapalım, yalandan oynayalım.
Gel bakayım Rasim. Kim var?
Gelin bakayım, gelin.
Gel gel. Hakan abi gel.
Bas.
Bazılarınız ayaklara sürsün, ayaklara.
Gel gel gel. Gel buraya gel.
Ben dokunacağım abi.
Nazar değmesin, sakatlıksız. Güzel bir sezon.
Var mı sana? Gel.
Gel. Gel baba.
Hayır bıraktım, karışmayacağım. Ben bıraktım, karışmayacağım artık. Onları saldım.
Düşürmeyecek bizi kümeye çıkar. Üçüncü geç çıkar.
Başkanım merhaba.
İl müdürümüz Çorlu'da, daire başkanımız da yukarı getirdi.
Evet, ben geldim. Merhaba, hoş bulduk. Başkanım merhaba. Merhaba başkanım. Merhaba. Başkanım merhaba. Sayın Başkanım merhaba.
Sayın Valim.
Merhaba. Başkanım ne var ne yok?
Sağ olun.
Merhaba. Merhaba.
Sayın Valim saygılar efendim.
Merhaba bir mukabele. Merhaba.
Hoş geldiniz valim.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba.
Valim hoş geldiniz.
Merhaba.
Valim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba. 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 Kurban kesildi herhalde.
Sayın Valim.
Kurban kesildi ama sizi sanki kurban şey yapmışlar. Kişi kişiyi şey yapmışlar.
Evet, buradayız, tamam.
Bir resim var herhalde.
Evet, Sayın Protokol, Yasemin Hanım.
Geçelim.